Yola.
Sessiz. Rüzgar. Düşler. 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 Yalnız. Yol biter mi? Rüzgar. Son durak.
Aynı bura gibi. Bunun aynısı. Aynı böyle bir tepe var. Ama orada bayrak var. Bayrak var, orada kar vardı. Dostlar malzemeleri bıraktık. Biz şöyle bir tepeye doğru bir tırmanacağız. Bak bardak kırmışlar burada bak. Şerefsizlere bak. Küfür etmeyeceğim neyse. Devam edelim.
Yolumuz uzun. Suyun seviyesi buradaymış.
Evet.
Yukarı çıkalım ama ya.
Bak burada da cam var, görüyor musun Ahmet?
Aslında kamera biraz zor oldu. Neyse ben şimdi kapatayım, sen çekin zaten.
Göl yukarıdan daha güzel gözüküyor ha.
Tabii tabii. Telefonu da aldım zaten ya.
Ben telefonu aldım mı? Almamışım. Bir şey olursa benim telefonu çaldır.
O bize. Ne dikkat eteyim.
Ama benimki yoktu ya.
Sen o mu?
He, ben açtım. Biraz soğumuştur diye, yürürken çeksin diye.
Bekleyelim bize. Neydi? İsviçre olsa beğenmezdi.
He, aynen öyle.
Bizde. Datça olsa beğenmezdi.
İsviçre olsa gitmezler. Şey giderler. Memleket ya gitmezler buralara. Yol oradan mı gidiyor? Sanki buradan gitmişler Ahmet. Ha bu aradan. Ama burada ot büyümüş. Bak şuradan biri yol yapmış buraya. Biri veya birileri. Kapan kapan. GoPro kapan. Geri zekalı kamera. Ahmet burada da ne ev yapılır abi bu taşlardan. Bir tane taş ustası çağıracaksın. Diyeceksin ki malzeme burada. Gel bana buraya ev yap.
Oo. Yalnız yüzecek yer burası işte. Bak. Erdem abi.
He.
Baksana.
Atlama yeri. Mis gibi.
He?
Mis gibi atlama yeri var orada işte.
Bilmezsek pişman olur muyuz?
Bence oluruz. Girelim.
Zaten abi.
Bura derin ya. Yüzme bilmiyorsan buraya girme zaten.
Gelmem. Öyle kıyılarda belki. Sevinirim de. İlk başa baksana. Şuralara çıkılır mesela. Şuraya çıkacağım ya.
Nereye?
Şuraya çıkasın var.
He, haydi gidelim bakalım.
üç yüz altmış alıyorsun, hayatı yaşıyorsun. Oo bak.
Aynen öyle. Vay, bayağı derin orası ha.
Buralar bayağı derin.
on beş yirmi metre var herhalde.
Şuradan atlayacaksın.
Üf. Öyle atlayacak deliler var da.
Yüzme biliyorsan ama şurası çok güzel yüzme yeri.
He aynen orası süper.
Ama bayağı güzel bir yer.
Ben oraya girerim. Dönüşte gireyim mi oraya? Beni çek.
He?
Bayağı derin Ahmet lan.
Şu taşı devirmem.
Hangisini?
Baksana.
O gitmez ya.
Ne?
O gitmez. Ahmet şöyle yerlerde motor sürmüştük, hatırlıyorsun değil mi? <laughs> Su geliyor ya yukarıdan bir yerden Ahmet. Bak. Çekeyim oradan seni. Kim var öyle? Mağaradan var bir yerde. Adamın sesi ta arkadan geliyor. Ver Ahmet, çekeyim seni orada.
Basılı tutabilirsin.
Oh. Ne oldu la, kapandı ya bu.
Basılı tutabilirsin.
Neye basılı tutacağım?
Kameraya açmak için.
Kamera nerede? Ha şurada.
Gel bir dakika.
Geldi şimdi.
Ha, tamam.
Doğa dışı portre mi?
Portreden o iki x falan yazardır köşede. O, onu bir x yap, iki x yap, üç x yap, fark etmiyor.
He bir x de o şu an. Zoomla diyorsun yani.
Fark etmez. Biraz çok.
Fotoğraf çekmeye gidiyorum diye yüzmeye gideceğim Ahmet.
Bak şimdi.
Bak bakalım. Seç beğen al. Oo sıfır nokta beş x daha güzel. Fotoğrafta. Aynen. Böyle çekeceğim dur. Böyle yükseklik belli oluyor. Öbür lenste yükseklik belli olmuyor. Bak sıfır nokta beşte süper gözüküyor.
Az bir de şöyle çeker misin?
Çekerim tabii Ahmet. Ayıp ediyorsun ya. Bir de yan çekeceğim. Göl tamamı görülsün.
Bana bak, çok güzel duruyor şu an.
Geleceğim mi yukarı? Çok yüksek burası.
He?
Şuraya nasıl çıkarım?
Az bir dakika video çekeyim. Evet Erdem abi hiçbir şey e, halat malat yok. Nasıl çıkıyorsun?
Ah. Aa, çadır atmaya gerek yok.
Bak.
Ver Ahmet, seni orada videoya alayım.
Şöyle yerden gösterip kaldırıyoruz ya.
He.
Ama o zaman pusluydu. Pisliydi. İstesen de.
He, cebimde. Çekeceksen verem.
He?
Çekeceksen verem.
Ver çekeyim ya. Onda bayağı var. Ben gidene kadar öteki bataryayı doldururuz zaten biz. Şeyde. Bu video bayağı uzun olacak ama.
Bu video izleyicileri ekrana bağlayacak Ahmet.
Ya da iki part atabiliriz.
Macera dolu ya şu.
Çok uzun olabilir. Kendi mi açıp kapatıyor, sen mi açıyorsun?
Ben açıyorum ya. Kendi açmıyor ki.
Ben ısınmaya başladı ama.
Nefes nefese kaldı. Motorlar şurada. Buraya kadar yürüdük. Ahmet tepeye çıktı da. Ben kesildim. Geliyorum da yukarıdan geliyorum biraz. Bu daha önce yürünmüş yerlerden değil de kullanılmamış yerlerden. Buraya kadar çıktık. Aşağısı böyle uçurum.
Hala çekiyor mu?
Çekiyor. Düşüneceğimi, ineceğimi düşünüyorum.
Nereye?
Aşağıya.
Yok canım, inersin. Bakalım burada çekecek. Evet.
Ben iniyorum Ahmet yavaştan. Ben de şey yapıyor burası. Stres yaptırıyor bana.
Tek gelme, gitme ya.
He?
Tek git. Bunda sonradan istediğin kadar alabiliyorsun değil mi batarya?
He?
Sonradan istediğin kadar alabiliyorsun.
Tabi tabi aynen. Satılıyor.
on tane de alabiliyorsun.
Aynen öyle. Onun içindeki yüz yirmi sekizlik. Yanlış hatırlamıyorsam iki saat
Vallahi ben şu an kimse görmüyor.
kamera görüyor. <laughs>
Mesela adamlar görse daha iyi biliyor şey.
He. Demin çıktığımız nokta şurasıydı. Şimdi diğer tarafa dolanıyoruz. Nefes nefese kaldım. Çok yoruldum ya.
Yollar.
O çalışmadığı için şimdi ısınınca normale döner o ya.
Çekeyiz ya bir de. Eldiven takma.
Tabii o da var aynen.
Bence eldiveni takma.
He?
Eldiveni takma.
Niye? Toz her yer. Toz oluyor ya, toz.
Elimde ne oluyor? Elim toz oluyor. Daha yıkayacağım.
Eldivenim toz olsun. Ben, elim niye toz oluyor ya? Eldiven ne işe yarıyor o zaman? Kaysak düşecek ne olacak Ahmet? O zaman sıkıntı. Bunun amacı tedbir zaten. İnşallah yük dengesini doğru yapmışımdır ya.
Bir şey olmaz.
Şöyle bakayım yine bir şey unuttuk mu? Evet sevgili dostlar. Biz şimdi toparlanıyoruz. Bektaş'a doğru gideceğiz. Sonra kamp açacağımız noktaya gideceğiz. Bu bardak bizim olabilir. Bunu şuradaki ateş yanacak yere bırakalım. Hatta şu da bizim olabilir. Uçmasın. Ben de ısıtayım şunu.